Bak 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 şunun duruşa bak bak bak. Nehir kenarında alabalık bekleyen bozay gibi maşallah.
Sen benim tam aradığım adamsın Veli. Bu önden itibaren muavinim ve sağ kolumsun. Seni önemli işler müdürlüğüne tayin ettim.
Deme be! Ben şimdi önemli bir kişi mi oldum yani?
Hem de çok önemli.
Abunu almadan önce parlament içiyordum. üç yüz liralık gömlek giyiyordum. Abunu aldım. Şimdi tütün içiyorum ve on liralık penye giyiyorum. İşte.
Mesleğin ne?
Babayım.
Her zaman annem gibi haksızlığına koydum bavula.
Kim ne derse desin yeğen. İntikam güzel şey.
بيتك العساس شدني الوسواس حيرني في هوايا نعشقك الناس حب غيره بلاش غير يقول علاش في الحب يلاه بدينا ما جاني معاك بيتك العساس.
Bunlar yine bir plan düşünüyor. Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de kime kalmış?
Sen bu kurtlar sofrasından.
Görünen köyü ateşe verdim, kılavuz ise elimde şu an. Canımızı yakan canısını yakacağız dedik ya sana, hadi o dire meydan bil hocam.
Eğer ben bir gün ölürsem kimse mezarın başına gelip ağlamasın. Çok severdik demesin. Çünkü hiç sevmediniz. Ben her gece öldüm ama hiçbiriniz görmediniz.
Kim ne derse desin yeğen. İntikam güzel şey.
Bu sürücünün amacı internet fenomeni olmaktı. Çektiği bu videoyla trafik magandası oldu. Bir taraftan tehlike saçtı, diğer taraftan da aracının ses sisteminden yükselen şarkıyla böyle ritim tuttu.
Hiçbir şeyi güle oynaya vermedi. Ama sıkıntı yok. Biz de zaten her şeyi söke söke aldık.
Ben alemde gördüm, eşte gördüm, dosta gördüm, yüzüme gülüp arkamdan konuşanları da gördüm. Zirvedeyken yanımda olanları, düştüğümde arkasına bakmadan kaçarken de gördüm. Her şeyin bir zamanı var, acelesi yok.
Ömrüm soldu, anam kadersiz doğurdu. Gel dese de
Yeniden bir araya gelebilir miyiz dedim. Ona gözlerini kapat ve güneşli bir gece hayal et dedim. Güneşli bir gece mi dedi. İşte o kadar imkansız dedim.
Almanya'da olabilir mi? Bırak yahu, dünyada yok.
Vatanına göz dikeni ez oğlum. Dostun kim, düşmanın kim sez oğlum. Tarihini şerefinle yaz oğlum, yaz oğlum, gez oğlum. Vatanına göz dikeni ez oğlum.
Bir gönülle sığmaz hani bir ömür bu aşk. Uğurlar gönlüm.
Titresin ellerin, tutmasın hiç dizlerin, gülmesin bir gün yüzün, ağlasın o gözlerin. Beni bırakıp gittin, Allahsız beni sattığın için.
Zaten o şarkıyı ben sana yazmadım.
Zaten o şarkıyı ben sana
Beni kimsenin çok sevmesine gerek yok. Herkes yüreği kadar saygı duysa yeter. Sevgide özgür ama saygıda mecbursunuz.